Münazaradan beri bir haller var sende. Alalım onu.
Seheri.
Dayanırız sınıfına. Yiğit değil miyiz biz ya? Gerçi sen onu bir şiirle tavlarsın.
Birbirini anlamaya, tanımaya, zevklerimiz, kültürlerimiz aynı mı diyebilmeye hiç gerek yok ki. Ne gerek var, değil mi?
Alır mıyız ya? Şansı yok.
Orhan öldü, Kenan büyüyor. Birileri Kenan'a yol veriyor.
Kardeşine cenaze töreni hazırladı. Yeni bir düzen kuruluyor. Bütün bu insanlara silah satmak lazım.
Kimse bu Kenan'ı durduramayacak mı?
Kimsin lan sen? Aa! Ne istiyorsun oğlum bizden?
Her zalimin bir sonu vardır.
Bu dünyada ne zalimler biter ne de yiğitler.
Çık dışarı. Ya hiçbir yere gitmiyorum. Hakkımı arıyorum, ne var?
Sen karar vereceksin Ali.
Yeni dizi Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü TRT 1'de.